Arkadaşlar, İsveç'te gıda fiyatları artmaya devam ediyor. Özellikle bazı temel ürünlerde fiyatlar inanılmaz. İsveçliler artık yeter dedi ve 12. hafta 17-23 Mart tarihlerinde süpermarketleri, büyük market zincirlerini boykota hazırlanıyorlar. Şu anda sosyal medyada müthiş örgütlenmişler. Herkese duyuru yapıyorlar, herkese paylaşım yapıyorlar. Amaç gıda fiyatlarını düşürmek. Ama şu uyarıyı da yapıyorlar. 12. hafta boykota katılacaksınız diye 11. hafta gidip 2 kat 3 kat alışveriş yapmayın. O hafta alışveriş yapmazsanız hiçbir şey olmaz. Depoları boşaltmış olursunuz. Ama boykota destek verdiğiniz zaman gerçekten fiyatlarda etki edeceğini ben düşünüyorum. Bu boykota katılan binlerce İsveçli de aynı şeyi düşünüyor. Gerçekten arkadaşlar marketler, büyük marketler inanılmaz derecede kar oranları açıklıyorlar. Bu boykotun yapılmasının birinci amacı da bu arkadaşlar. Tepkiyi göstermek. Yani fiyatları bu kadar yükseltip yüksek kar oranları elde ederken bu fiyatlardan ürün alamayacak olan emeklisidir, öğrencisidir, işsizidir. Bunların sesini duyurabilmek boykotun esas amacı bu. Umarım etkili olur. Sizler de destek vermek isterseniz 12. hafta alışveriş yapmayarak bu önemli tepkiye desteğinizi vermiş olursunuz.